Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerli bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda mevcut olan iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi zorluklara veda edeceksiniz? Bu niyetli bir okuma olacak. Yaz aylarını niyet alacağım. Bir buçuk aylık bir süreç etkisi var. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yay burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve şu kart gelmek istedim. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek onlusu, güneş kartı ve tılsım altılısı. Sevgili yaylar, özellikle de son on günlük süreçten bu yana bir kısmınız için on haftalık süreçte olabilir. Gelmeyen bir para, gelmeyen bir destek ya da iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili gelmeyen bir haber sizi oldukça telaşlandırmış olabilir. Enerjinizi düşürmüş olabilir. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır pozitif anlamda. Burada karamsarlığa düştüğünüz, umutsuzluğa büründüğünüz bir durumla ilgili büyük bir mucize yaşayacağınız bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de on dokuz Ağustos'a kadar gelmez dediğiniz bir haber gelecek, olmaz dediğiniz bir durum olacak. Büyük bir mucize, büyük bir sevinç, hatta büyük bir sevinç gözyaşı sizi bekliyor sevgili yay burçları. Özellikle de toprak etkili sevgili yaylar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Şimdi burada özellikle de on dokuz Ağustos'a kadar para kapınızla ilgili büyük bir iyileşme, büyük bir şifalanma sizi bekliyor. Kendinizi, yaşama sevincini yeniden tadacağınız bir enerji içerisinde olacaksınız. Çünkü bu zorluk, bu durum, bu bekleyiş sizi oldukça tüketmiş. Değnek onlusu düşünmekten artık ne yapacağını bilemeyen, nasıl bir yol izleyeceğini bilemeyen, önünü göremeyen bir kişi, bir durumu, bir enerjiyi temsil eder. Ve artık değnek onlusu enerjisinden güneş kartı enerjisine geçeceksiniz sevgili yaylar.
Umarım bütün yay burçları burayla uyumlanır. Kupa sekizlisi. Evet, yeni bir başlangıç için vedalar da gerekir sevgili yaylar. Hayatınızda daha sağlam adımlarla ilerlemek istiyorsanız, daha sağlam başlangıçlar, köklü başlangıçlar yapmak istiyorsanız size hizmet etmeyen, size fayda sağlamayan durumları, kişileri ardınızda bırakmanız gerektiğinin farkındalığını yaşayacaksınız. Şimdi değnek ası diyor ki çok güzel bir başlangıç enerjisi sizi bekliyor ama siz bir duruma ya da bir kişiye tutunup kalmışsınız ve çok hayal kırıklığı yaşamanıza rağmen, çok pişmanlıklar yaşamanıza rağmen hala bir şeyler düzelir umuduyla direnmeye devam etmişsiniz ama artık burada bir vazgeçiş enerjisine geç-, geçeceksiniz. Bu bir kısmınız için maddi manevi emeklerinizi alamadığınız bir iş olabilir. Bir kısmınız içinse toksik bir ilişki ya da toksik bir evlilik, toksik bir bağdan uzaklaşma durumu olabilir. Bunu sadece eş, partner olarak almayın arkadaşlar. Hani çok yakın gördüğünüz, aile gibi gördüğünüz bir kişiyle aranızdaki bağı koparmak olabilir. Aranıza mesafe koymak olabilir. O kişiden, o durumdan, o yerden uzaklaşmak olabilir. Şimdi burada bir net karar var arkadaşlar ve bu net karar artık sizin için, şimdi detaylandırmak için kart çekeceğim. Evet, bir gidiş, bir yıkım, bir bitiş, e, bitiş enerjisi var burada. Şimdi şöyle söylemek istiyorum sevgili yaylar. Tılsım dokuzlusu da Tılsım şövalyesi de Eylül ayını temsil eden kartlardır. Şimdi ben Eylül ayına kadar niyet ederek bu videoyu çekiyorum. Bu okumayı yapıyorum ki yaz ayları niyet ettiğimi söylemiştim. Yaz ayları içerisinde kılıç dokuzlusu, kılıç beşlisiyle beraber uykularınızı kaçıran, sizi huzursuz eden, özellikle de para kapınızla ilgili, iş kapınızla ilgili, kariyer kapınızla ilgili durumlarla ilgili artık bir şeyleri geride bırakmış bir şekilde Eylül ayına gireceksiniz. Araba kartıyla beraber önünüz açık ilerleyeceksiniz ama öncelikle dengeyi çok iyi kurabilmeniz gerekiyor. Düşünmek, kaygılanmak, endişelenmek, uykularınızın kaçması yerine, yani bu duruma e, kapı açmak yerine net olmalı, kararlı olmalı, istikrarla ilerlemelisiniz. Geçmişe takılıp kalmamalısınız. Burada değnek şövalyesiyle beraber çok fazla geçmişten beslenen bir etkide olduğunuz görülüyor. Yani o kadar çok olumsuzluklara takılıp kalıyorsunuz ki karşınıza çıkan fırsat ya da fırsatları göremiyorsunuz ya da onları iyi değerlendiremiyorsunuz. Artık zihniniz daha netleşecek, daha Net bir adımla ilerleyeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Bir kısmınız için ise özellikle de burada on yedi Temmuz ve yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında araç alımı, araç değişimi gibi niyetiniz varsa bununla ilgili adım atacağınız, harekete geçeceğiniz bir sürece girebilirsiniz. Arkadaşlar para kapınızla ilgili inanılmaz bir büyüme enerjisine geçeceksiniz. Dilekleriniz, muratlarınız tamamlanacak. Sevdiklerinizle bolca vakit geçireceğiniz bir dönem enerjisi içerisinde olacaksınız. Aynı zamanda yani tılsım onlusu ve kupa onlusu maddi manevi sizi mutlu edecek gelişmeler peş peşe yaşanacak. Değnek ikilisiyle beraber fırsatlarınız çoğalacak arkadaşlar. Önünüz açık. Sadece burada net olmalı. Ne istediğinize net bir şekilde karar vermelisiniz ve bu yolda ilerlemelisiniz. Bu yolda planlar yapmalısınız. Stratejiler belirlemelisiniz. Yani burada sadece şöyle bir etki aldım. Çok fazla kararsızlık enerjisi var. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi olsa, böyle mi olsa. Bir de karamsarlık da buna eklenince o dengeyi kuramıyor olabilirsiniz. Değnek üçlüsü. Kendi işiyle uğraşan sevgili yaylar. Burada yeteneklerinizi göstereceğiniz, çok güzel fırsatlar elde edeceğiniz, aynı zamanda büyüme enerjisine geçeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Büyük bir kutlama, büyük bir sevinç enerjisi var. Bir kısmınız için ise gireceği bir kutlama ortamında bir e, ruh eşinizle tanışabilirsiniz. Bunu ileri götürebileceğiniz bir ilişki de olabilir arkadaşlar. Yani aile kurabileceğiniz ya da toplumun, ailenin bildiği, onayladığı bir ilişki yaşamak. Burada bir başlangıç enerjisi var ama bunun da önü açık. Bir uzun vade etkisi var burada. Aynı zamanda e, akrep, yengeç, balık bir de yine sizin elementinizden koç, yay, aslan olabilir. Son bir kart çekmek istiyorum. Evet, şeytan kartı ve kupa şövalyesi. Geçmişten bir kişiden adım alacaksınız ama siz bu kişiye sırtınızı döneceksiniz. Çünkü bir aldatma, bir kandırma neticesinde, bir ihanet neticesinde yolları ayırmış olabilirsiniz. Oğlak burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili olabilir. Bir de Yengeç etkili olabilir sevgili yaylar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.